Herkese merhaba, ben Koray ve bugün pazar açılıyor ve arkadaşlar bu video nasıl bir video olacak biliyor musunuz? Saat 6'dan gece 1.30-2'ye kadar yaptığım bütün her şeyi genelleyerek 10 dakikalık veya daha kısa veya daha uzun bilmiyorum ama o civarda bir video haline getirdiğim bir video olacak. Bunun için arkadaşlar bakın 6'da başlıyor kayıt, gece 2'ye kadar devam ediyor ve ne kadar kısaltıyorum sizin için en güzel anları. O yüzden bu videoyu sizlerden like bombardımanı bekliyorum. Bu tarz videoların devamı için gerçekten çok uğraştırıyor. 8 saat 9 saatlik yayınlar gerekiyor bunun için. O yüzden arkadaşlar sizlerden bu videoya gerçekten 3000 beğeni gelsin. 3000 beğeni gelmezse bir daha bu kadar uğraşmamın bir faydası olmayacağını düşüneceğim ve yapmam. 3000 beğeni gelirse böyle videolar devam edecek ve yeni ses kanalına abone olun, bildirimleri açın. Çok güzel videolar da gelmeye devam edecek. Hadi o zaman videomuza başlayalım ama ben olsam sizin yerinizde kesinlikle abone olurdum. Bu kanalda her salı, perşembe, cumartesi, pazar video oluyor. Video geliyor ama şu an olduğu gibi mesela cuma günü de video gelebiliyor. Yani her şey değişebiliyor bu kanalda. O yüzden abone ol, bildirimleri aç. Haftada en az 4 video. Devam kankam. Haydi bakalım videomuza başlayalım. Çok inanılmaz. Baştan sona izle zaten 8 saatlik bir videoyu ne kadar kısaltabilirsem kısalttım. Sen de izle. Hadi kankam. Şu anda ben bu kısmı daha pazar açılmadan önce çekiyorum. Çok büyük risk alıyorum. Çok büyük gaza getirdi beni canlı yayındaki chat. Bayağı gaza getirdi. Bu paketleri al dedi. Pazar da açılmadığı için ben şu anda buradan 2 tane oyuncu fişi paketi almaya çalışacağım. Bu paketleri aldıktan sonra da bir paket açılımı yapacağım. Bakalım bu paketten neler çıkacak bilmiyorum ama 13 lirayı şu anda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yatırıyorum. Sonrasında da hızlı bir şekilde 200 FIFA points daha yatıracağım. 2 tane paket alıyorum ve eğer iki paketten herhangi bir elit oyuncu çıkartamazsak gerçekten büyük büyük sıkıntı, yani gerçekten büyük sıkıntıya düşmüş olacağız. En azından 80 gen bile olsa bir elit oyuncu çıkarmak istiyorum. Buraya da 200 FIFA points veriyorum. Hala pazar açılmadığı için pazar açıldığı anda güzel bir kar edebilmek için böyle riskler aldım. Böyle olaylar yaptım şu anda. Muhtemelen hata yapıyorum ama chat şu anda çok fena gaza getirdi beni ve bunu yaptım. Ve şimdi arkadaşlar aslında da özel maçlar kısmındakileri de almadım. Buradan hemen ilerleyip aslında bir 50 puan daha alıp arkadaşlar 3. paketi de açacağım birazdan. Daha pazar açılmadan onu da halledeceğiz. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir saattir oynuyoruz. Gerçekten neredeyse bir saat sürdü ve görmüş olduğunuz gibi 400 oyuncu fişine ulaştık. Yani 40 lira harcadık. 40 lira değerinde para harcadık. Üstüne bir de bir saatlik zaman harcadık. Ve 400 oyuncu fişimiz var. Hani hiç elit gelmeme ihtimali de var. Bu riske niye giriyorum bilmiyorum ama bir saat sonra pazar açılıyor. Pazar açıldığında da böyle güzel bir pahalıya satabileceğimiz bir oyuncu elimize geçmiş olursa. Hani abartmayalım ama bir Lukaku, ya Mendy'ye tıkladım yanlışlıkla abi. Lukaku'ya tıklayamadım bile. Yani adamı çıkartmayı bırakın. Adama tıklayınca bile Mendy açıldı, öyle söyleyeyim. Mendy de bir işaret olabilir. Mendy de çıkabilir. Mukiele var burada görmüş olduğunuz gibi. Yani ben elit çıkarsam yeter. Çünkü ilk olarak o stresi üstümden atmak istiyorum. Bu kadar para harcayıp hiç elit çıkaramamak istemiyorum. En azından böyle bir 80 bile olsa elit çıkarsam içim rahatlar. Bakalım neler olacak. Paketlerimizi açıyoruz. Bakalım inşallah güzel oyuncular çıkartırız. İlk olarak buradan satın ala bastım. İlk paketimiz geliyor. Satın aldık ve ilk paketimiz açılıyor. Coins arttı mı bu arada? Bir dakika, yeni tekrarına bakmam lazım. Coins artmadı. Eğer o sistem değişmediyse garanti oyuncu. Çünkü Curtis Jones'un arkasındaki ödül Coins'ti. Ve garanti oyuncu geliyor olabilir. Çok heyecanlıyız hepimiz. Canlı yayındayım şu anda aynı zamanda videodakiler. Like atın arkadaşlar. Bu videoyu gerçekten çok fazla şey harcadım.
Haydi bakalım. Şampiyonlar Ligi paketi ve 79'luk De Ketelaere. 79'luk De Ketelaere geldi. Şu anda elit gelmedi ama daha 3 paketimiz daha var. Coins gelecek gibi hissettim. Coins gelmedi. Eğer XP değilse oyuncu gelecek. Allah'ım lütfen XP olmasın. Gerçekten XP olmaması lazım şu anda. Rica ediyorum güzel bir şey gelsin. Gerçekten çok heyecanlıyım. Chat de çok heyecanlı. Hadi abi lütfen yüksek bir oyuncu. Güzel paraya satılabilecek elit bir oyuncu gelsin. Allah kahretsin, tahmin etmiştim bunları. Bir tane daha satın alıyorum. Bakalım ne olacak ama artık arkadaşlar umutlarım yavaş yavaş yitiriliyor. Coin sattı mı bir daha aldığımda? Bir daha yayının tekrarından bir bakmak istiyorum şu anda. İnşallah XP değildir oyuncudur. Artık gözümü kapatacağım, chatten bakacağım arkadaşlar. Bu sefer gözümü kapatıp chatten bakacağım. Çünkü artık bir şey çıkmasını istiyorum. Garip garip şeyler denememiz lazım yani. Kapattım, chatten bakacağım. Abi niye 79 veriyorsun ya? Ya abicim sen niye 79 gen veriyorsun? Elit olmayan sadece bir tane Arroyo kaldı o kadar. Hani Curtis Jones çıkmıştı zaten. İki tane daha oyuncu çıkardık. Oyuncum sen niye bana 79 rating veriyorsun? 40 lira değerinde ödül yatırdık. Birazcık elit oyuncu verir misin? Rica ediyorum. Son paketi açacağım şu anda. Abi gelmesi lazım. Bak boşuna son etkinliği 1 saatlik emeğin karşılığı olacak bu. Diğerleri 40 liralık emek. Bu 1 saatlik emek. Bakalım ne olacak. Bastım. Lütfen EA. Lütfen EA. Lütfen EA. Güzel bir şey gelsin. Arkadaşlar lütfen güzel bir şey gelsin. Ya elit gelse yeter. 81 yeter. Biliyorum şu anda çok büyük bir çılgınlık yapacağım. Bunun için de arkadaşlar gerçekten harcayacağım şey 35 lira değerinde. Şu anda 35 liralık bir zarara gireceğim bunu harcayarak. Gerçekten çok büyük bir salaklık ve çılgınlık yapıyor olabilirim. Ama ben şu anda bunu yediremedim. Gerçekten kendime yediremedim. Pazarın açılmasına da son 10 dakika kaldı. Ya rica ediyorum artık. Ben bir 500 FIFA points daha yatıracağım. Ama rica ediyorum bak. Rica ediyorum. Bak gerçekten sadece ve sadece rica ediyorum. Kankam lütfen buradan bana ver abi. Bak vallahi yatırdım şu anda arkadaşlar, like atın videoya. Gerçekten hani sırf videonun daha güzelleşmesi için yapıyorum. Artık güzelleşmezse de ben ne yapayım abi? Gerçekten daha ne yapayım? Elit bir oyuncu rica ediyorum çıksın artık. Bak gerçekten içimden o kadar istiyorum ki şunu. Coins falan artarsa çok fena moralim bozulur. Lütfen elit bir oyuncu artık çıksın rica ediyorum. 6. paketimiz toplamda ve videonun 5. paketi. Hadi abi artık lütfen. 35 liraya 150 bin coins aldım az önce arkadaşlar. Pazar şu anda açıldı arkadaşlar. Pazara hoş geldin diyor Mbappe bize. Belirli oyuncuları aramak veya ihtiyacın olmayanları satmak için filan diye anlatıyor bize. Sürükleyebilir oyuncuları satabilirsin diyor. Ve arkadaşlar pazarda şu an belli başlı oyuncular var. Bunları kim koydu peki pazar kapalıysa? Arkadaşlar şu an önerilen fiyat olayını çok merak ediyorum. Bunlar satılmıyor değil mi? Evet. As niye koydum? Abi bir şey söyleyeceğim. Niye koydum lan? 5-4 milyona falan koyabilirdim. Şu an ne yapıyorum bilmiyorum. Odegaard sat. Odegaard satılmıyor. Lenglet. Abi Lenglet'e acil bakmam lazım. Lenglet'yi 1 milyondan harbi satabiliriz. Dur. Lenglet'yi harbiden 1 milyondan satabiliriz. 2 milyon diyelim Lenglet'e. Abi bir dakika yanlış yaptım. Bir dakika. Şu an aşırı heyecanlıyım arkadaşlar. Fiyat.
Koy abi koy. Belki satılır. Belki satılır. Malinowski'ye. Oha abi iyi para ediyor bu arada. Bak oha bir dakika. Joseph 76 bin. 950 bine koysam satılabilir. Oğlum bayağı düşmüş bunun hemen alı ya. Keşke direkt koysaydım. Bir dakika, Calvert-Lewin'i cidden koyan yok. Calvert-Lewin'i 7.5'a falan koysak satabilirdik. Salaklık yaptık. Hata yaptık evet. Arkadaşlar gerçekten pazar açıldı ve açıldığı gibi çok heyecanlandım. Çok da güzel fiyatlara oyunculara koydum. Calvert-Lewin'i birazcık yanlış koydum. 9 milyona koydum. Ama heyecanlıydım. Maalesef birazcık abarttım. Açgözlülük yaptım ve oyuncuları böyle hemen al fiyatının böyle sadece birazcığına düşürüp koydum. Satılacağını tahmin ettiklerim falan vardı. Sadece Malinowski satıldı. Gerçekten inanılmaz bir şekilde sadece Malinowski satıldı. Arkadaşlar şu andaki durumumuz gerçekten vahim birazcık. Pazara girelim. 2 milyon coins'i geçti bu arada da çok ufak tefek şeyler satıldı ve 2 milyon coins elde ettik. Şu anda görmüş olduğunuz gibi pazar bu durumda. Bunları ben satana kadar ama bu yayını kapatmayacağım. Yani bu video devam edecek. Gerçekten kaç saat sürdü video bilmiyorum. Sizlerden tek isteğim like, çünkü bir paket daha açacağım. Eğer bu paketten de elit bir oyuncu çıkartamazsam artık oyunu bırakasım geliyor. Çünkü yani gerçekten 500 FIFA points verip açtım. 200 FIFA points verip açtım. Bir daha 200 FIFA points verip açtım. Bir de 13 lira verip açtım. Gerçekten inanılmaz harcamalar yaptım. 7. paket artık. Yani en azından 78'lik oyuncu çıksın da 9. paket oyuncu çıksın. Yani şu an 78'e bile okeyim. Ama en azından abi şöyle bir 80 ve üzeri olsun. Tamam, elite de okeyim. Hadi ya lütfen bir elit gelsin. Açıyorum artık paketi. 7. paket hesaptaki. Hani coins falan artmasın ve antrenman XP'si gelmesin. Oyuncuya da okeyim. Arroyo'ya da okeyim. Sinirlenirim ama okeyim abi. Coins artmadı. Çok güzel oldu bu. Coins artmadı. Lütfen abi elit veya böyle iyi bir oyuncu gelsin ya. Lütfen güzel bir oyuncu gelsin abi. Gerçekten çok uğraştık çünkü biriktirmek için. Saat 10'u geçtikten sonraki 50 puan topladık. Baştan sona maçları tamamladık falan. Gerçekten inanılmaz şeyler yaptık. Hadi abi basıyorum. 3, 2, 1. Bastım. Lütfen oyuncu gelsin. XP gelmesin artık lütfen ve yes be! Elit oyuncu geldi. Oh be sonunda ya. Vallahi sonunda elit oyuncu çıkardık ya. Ve videoyu arkadaşlar devam edeceğiz. Ne zaman devam edeceğiz? Ben bütün oyuncuları pazardaki fiyatına göre iyi bir fiyattan koyarak koyacağım. Koyarak koyacağım. Evet, müthiş bir fikir. Herkes koyacağım. Bunları ben 1,5 milyon coins'e koyan aklıma şu anda gerçekten keşke geçmişe gidip kendime konuşabilsem. Wan Bissaka'yı falan 750 bine falan koysam gerçekten satılırdı. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Oyuna tekrardan girip bir kontrol ediyoruz. Tekrardan oyuncuları koydum. Gece 1'e kadar bekledik. Oh my god, bir dakika. 6 oyuncu satılmış mı? Fekir satılmamış. 5 oyuncu satılmış ama en azından 5 tane oyuncu satabilmiş olmuşuz. Yani 200 binliği zaten bir tane eskiydi. 4 tane oyuncu satılmış. Gerçekten iyi. Hiç beklemiyordum satılmasını. Satılmayanlar Lenglet, Sidorchuk niye satılmadı bilmiyorum en ucuzundan. Hepsini en ucuzundan koydum gerçi ama hiçbirisi satılmamış. Satılanlar da olmuş en azından arkadaşlar. Hemen bakalım, toplayalım. Kaç milyon coins'imiz olacak. Sonra da videomuzun sonuna gelecek. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Ben tahmin ettiğim kadar coins kasamadım. Sizler ne kadar coins kastınız yorumlara kesinlikle yazmayı unutmayın. Bakalım arkadaşlar, bu arada 4 milyona yaklaşır mıyız? Yok. 3 milyon 142 bin oldu. Bence gayet ideal bir fiyat. Hatta son olarak arkadaşlar gece saat şu anda 1.30 ve 1.30'da Wan Bissaka'yla Lenk'le de satıldı. Yani tam 4.3 milyon, 4.4 milyon coins'e eriştik şu anda görmüş olduğunuz gibi ve McGinn falan da satılırsa güzel olur. Yani McGinn ilk başta 4 milyonu falan koymuşum. Şu anda bu arada video montajının ortasındaydım. Gerçekten inanılmaz ya. Kadro şu anda bu halde. Bu haline bakmayın. Çok güzel bir gen yükseltme videosu gelecek yakında. Genel anlamda bir hafta iki hafta boyunca yükselttiğim gen yükseltme videoları gelecek. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Bunu unutmayın. Bu videoda harcadığım şeyler için sizlerden like bombardımanı bekliyorum. Bayağı bir paket açtık. Umarım eğlenmişsinizdir. Hoşçakalın. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Bunu unutmayın. Abone olun, bildirimleri açın, yeni videoları kaçırmayın. Ve arkadaşlar bay bay.